Evet, burası da bin dokuz yüz kırk bir yılında katledilen Yahudileri için, e, yapılmış bir anıt. Buraya getirilen Yahudiler elleri, e, ayakları bağlanarak denize atılmış. Tabii ayakkabı o zaman değerli olduğu için ayakkabıları çıkartılmış ve insanlar birbirine bağlanarak, hatta bazıları da iki kişi, e, önlü arkalı, üç kişi birbirine bağlanmış ve bir kurşunla, e, öldürülmüşler. İnsanlar denize atılmış. Onun anısına bu demirden ayakkabılar yapılmış. Tasarlayanlardan birisi de bir Türk oyuncu. Şimdi buradan insan şunu düşünüyor. Yani bu kadar acılar çekmiş bir topluluk, böyle bir toplum bugün nasıl oluyor da Filistin'de, Gazze'de böyle şeyler yapabiliyor? İnsan yani soru sormadan edemiyor. Ve Macaristan'da da her yerde, e, kendileri için yapılan propagandalar var. Yani şurada da görüyorsunuz. Yani kaçırılan, Hamas tarafından kaçırılan Yahudiler için her yerde böyle etiketler var. Ama yani insanoğlu demek ki geçmişin çabuk